Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Bugün 8. cüzden En'am suresinin 151 ve 152. ayet-i kerimelerinin anlamını arz etmeye gayret edeceğim. Niyazımız ve Rabbimize duamız, okuduğumuz, anladığımız hak ve hakikatin gereğini hayatımıza yansıtabilmeyi, yaşayabilmeyi, uygulayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, hani Rabbimizden günde defalarca okumuş olduğumuz Fatiha suresinde bizi doğru yola iletmesini isteriz, dua ederiz. İhdinas sıratal müstakim, bizi doğru yola ilet Ya Rabbi demek suretiyle bizi sırat-ı müstakime ulaştırmasını Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinden niyaz ederiz. Nedir o sırat-ı müstakim? İşte onu En'am suresinin 151 ve 152. ayet-i kerimelerinde Rabbimiz şöyle ifade buyuruyor. Kul teâlev etlu mâ harrama rabbukum aleykum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a hitapla söyle ey peygamber, söyle ki etrafında bulunan insanlara gelin size Rabbinizin neyi haram kıldığını okuyayım, anlatayım, bildireyim de diye Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan Allah'ın haram kıldıklarını, yasakladıklarını etrafındaki insanlara iletmesini, duyurmasını, okumasını emrediyor. Onlardan birincisi olarak اَلَّا تُشْرِكُوا bihi şey'a. Allah'ın haram kıldığı hususların başında ona hiçbir şeyi ortak koşmayın emri geliyor. Yasaklaması geliyor. Malumunuz Allah'tan başka yaratan, Allah'tan başka yaşatan, Allah'tan başka rızık veren, Allah'tan başka ibadete layık, Allah'tan başka nasıl, ne şekilde yaşamamız, davranmamız, hareket etmemiz gerektiğini belirleyen bir güç, bir otorite, bir tanrı, bir ilah olmadığına inanmak tevhidin gereğidir. La ilahe illallah.
demek suretiyle biz bu imanımızı ikrar ediyoruz. İmanımızı seslendiriyoruz. Muhammedur Resulullah. Şehadet, eşhedü en la ilahe illallah, bu imanımızı itiraf etmekten ibarettir. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka yaratan, yaşatan, yöneten, rızık veren, ibadete layık bir varlık yoktur. Yine ben şahitlik ederim ki Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam Allah'ın kulu ve Resulüdür. Şimdi Allah şirki asla bağışlamaz biliyorsunuz. Konu oldukça geniştir ama ciddiye alınması gereken, mutlaka öğrenilmesi gereken, mutlaka imanımıza şirk bulaşmasın diye azami titizlik gösterilmesi gereken bir husustur. Çünkü şirki Allah bağışlamayacaktır. İnna Allâhe lâ yagfiru en yüşreke bih ve yagfiru mâ dûne zâlik limen yeşâ. Allah kendisine ortak koşulmasını, şirk koşulmasını asla bağışlamayacaktır buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Niyazımız imanlarımıza şirk bulaşmaktan, bulaştırmaktan Cenab-ı Hak hepimizi korusun kıymetli kardeşlerim. İkinci olarak Allah'ın Celle Celaluhu yani yasakladıkları, emrettikleri hususları sayıyor En'am suresi 151. ayet-i kerimede. Birincisi hiçbir şeyi şirk koşmayacaksınız Allah'a dedi. İkinci olarak da ve bil valideyni ihsana, anne babaya iyilik edeceksiniz. Anne babaya iyilik etmemizi emrediyor Allah Celle Celaluhu. Allah'ın rızası anne babanın rızasına bağlı, Allah'ın öfkesi anne babanın öfkesine bağlıdır. Kişi anne ve babasını razı etmeden Allah'ı razı edemez. Kişi anne ve babasının ihtiyaçlarını görmeden Allah katında makbul bir insan olamaz. Kıymetli kardeşlerim, annelerimiz, babalarımız asla ihmal edilmemesi gereken, asla bir tarafta terk edilmeye bırakılmaması gereken, asla yaşlılık çağlarında yalnız bırakılmaması gereken kutsal değerlerimizdir. Allah'ın bize kutsal emanetleridir. Eğer belki 15. cüz gelince size anne baba hukukuna dair ayet-i kerimelerin kısa anlamını arz etmeye de çaba gösterebilirim.
وَلَا تَقْتُلُوا اَوْلَادَكُمْ مِنْ اِمْلَاقٍ. Diğer bir husus da yoksulluk korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyiniz diyor. Yani doğduktan sonra çocuklarınızı yoksulluk korkusundan dolayı öldürmemeniz gerektiği gibi anne karnında çocuk şekillendikten sonra, doğduktan sonra buna kim bakar, nasıl olur, ne yaparız, bakımı zor, beslemesi zor, büyütmesi zor gibi endişelerle kürtaj gibi bir cinayete müracaat etmeyi yasaklıyor Allah Celle Celaluhu. Yapmayın bunu diyor. Nahnu nerzukukum ve iyyahum. Sizi de rızıklandıran, çocukları da rızıklandıran biziz buyuruyor. Allah'ın rızkını, Allah'ın vermiş olduğu rızka engel olmak da, Allah'ın vermediğini getirmek de bizim elimizde değildir. Her çocuk rızkıyla doğar. Kıymetli kardeşlerim, böyle bir hataya asla düşmemek gerekir. Hele vücudum bozulacak, güzelliğim bozulacak, şöyle ya da böyle olacak gibi basit, sıradan, bayağı endişe ve gerekçelerle anne karnında şekillenmiş çocuğa müdahale etmek cinayettir kıymetli kardeşlerim. وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ buyuruyor ki Rabbimiz Celle Celaluhu, siz çirkin olan şeylere yaklaşmayın. Yani kötülüklerin açığına da gizlisine de yaklaşmayın. Günahların açıktan işleneni de gizliden işleneni de yasaktır. Haramların açıktan yapılanı da gizliden yapılanı da Müslümanın uzak durması gereken hususlardandır. Çirkin olanların açığına da gizlisine de yaklaşmayın. وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Haklı bir sebep olmadıkça kesinlikle bir cana kıymayın buyuruyor Allah Teala Hazretleri. Allah'ın yasakladığı cana kıyılır mı? Bir insanı haksız yere öldürmek, bütün insanlığı öldürmek gibi büyük bir vebal, büyük bir günahtır. Rabbim her birimizi muhafaza eylesin. ذَٰلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. Bunlar Allah'ın size emrettiği hususlardır ki düşünüp ibret almanız, anlamanız umulmaktadır buyuruyor Cenab-ı Hak. Sürem azaldı. Hemen Sırat-ı Müstakim'in En'am suresinin 151 ve 152. ayetlerinde anlatılan diğer vasıflarını, özelliklerini arz edeyim. Ve la takrabu mâlel yetîmi illâ billeti hiye ahsen hattâ yebluğa eşüddeh. Olgunluk çağına, büyüklük çağına gelinceye kadar İyi niyetler müstesna, değerlendirmek amacıyla değer kaybedip de efendim elindeki serveti, malı erimesin gibi bir niyet müstesna, yetimin malına yaklaşmayın sakın. İyiliğine olmadıkça sakın el sürmeyindir Allah Celle Celaluhu. Annesi babası büyüklerini kaybedip de teyzesinin, dayısının, amcasının, halasının ve ya da başka yakınlarının bakımına kalan ve babasından, annesinden kendi hissesine düşen malla birlikte onların bakımına muhtaç olan çocukların malına kutsal bir emanet olarak riayet etmek, bakmak, ilgilenmek ve onlar olgunluk çağına gelip de mallarına sahip çıkabilecek yaşa gelinceye kadar, mallarına sahip çıkıncaya kadar mallarını değerlendirmek amacı dışında asla onların malına dokunmamaktır. Yetimin malına haksız yolla dokunmak, ateşe dokunmaktır. Yetimin malını yemek, ateşi yemektir. Allah muhafaza buyursun. Ve evful keyle vel mizane bil kist buyuruyor ki Rabbimiz, ölçü ve tartıyı adaletle yapın. La nükellifu nefsen illa vus'aha. Biz hiç kimseye gücünün üstünde yük yüklemeyiz. Ve izâ kultum fe'adilu velev kâne zâ kurba. Söz söylediğiniz zaman yakınlarınız hakkında bile olsa sakın adaletten sapmayın. Sakın adalet prensibinin dışına çıkmayın. Yakınımı, akrabamı, hemşehrimi, arkadaşımı, dostumu, kendi üyemi, kendi efendim görüşümde olanı koruyacağım diye adaletten saparsanız zulmedersiniz. Allah zulmetmekten ve zulme uğramaktan hepimizi muhafaza eylesin. Ve bi ahdillahi evfu. Allah'ın ahdini yerine getirin. Yani Allah'a verdiğiniz sözü eksiksiz olarak yerine getirin buyuruyor Cenab-ı Hak. Ardından da ذَٰلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. İşte düşünüp öğüt alasınız diye Allah Teala Hazretleri bunları size emretti buyuruyor. Ve devamında da ve enne hâzâ sırâtî müstakîmen fettebi'ûh. İşte benim dosdoğru yolum budur, bu yola uyun buyuruyor. Doğru yolun, sırat-ı müstakimin nasıl bir yol olduğunu Özelliklerinin, vasıflarının, niteliklerinin ne olduğunu Rabbimiz En'am suresi 151, 152. ayet-i kerimelerde bize kısaca anlattı. Sırat-ı müstakim üzere olabilmeyi, yaşayabilmeyi ve sırat-ı müstakimin gerektirmiş olduğu bütün vasıflarla, niteliklerle, özelliklerle donanabilmeyi Rabbimiz hepimize nasip eylesin. Onun selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun kıymetli dinleyicilerimiz.